Uzayıp giden araç farlarının ışıkları, tül şeklinde gözüken şelaleler, gökyüzü samanyolu fotoğrafları ve hani şu meşhur metroların önünde çekilen fotoğraflar. Bu fotoğraflar nasıl çekiliyor, hangi çekim tekniği anlatıyorum. Uzun pozlama. Yani makinenizdeki perde mekanizmasının açılıp kapanması arasında geçen sürenin uzun olduğu çekim tekniğidir. Fotoğrafçılıkta rakamsal olarak buna enstantane değeri denir. Çoğu makinelerde bu değer 1 ile 30 saniye arasında olur. Bu sürenin uzatıldığı farklı bir mod daha var ama ona şu an girmeyeceğim. Uzun pozlama tekniği kullanılarak yapılan çekimlerin kesinlikle elde yapılmaması gerekir. Perde süresi uzayacağı için en ufak bir titreşim fotoğraflarınızın bulanık çıkmasına sebep olabilir. Bu gibi çekimlerde kesinlikle tripod kullanmanız şart. Hatta sadece tripod kullanmak da çoğu zaman yeterli olmayacak. Çünkü deklanşöre elinizle basacağınız için titreme olma ihtimali maalesef çok yüksek. Bu yüzden makinelerinizde bulunan zamanlayıcı modunu ve ayrı bir ekipman olarak satılan uzaktan deklanşör tetikleyici kullanmalısınız. Videonun başında saydığım çekim türleri için hangi enstantane değerlerini kullanacağınızı videonun açıklama kısmına yazıyorum. Videoyu bunu bilmeyen arkadaşına gönder. Fotoğrafçılıkla alakalı bu tarz bilgilerin devamı için ne yapacağını biliyorsun.